Kızım ne yapıyorsun?
Evet.
Elif Sinem mi izliyorsun anneciğim?
Evet. Evet.
Sen ablanın saçlarından mı istiyorsun yine?
Evet. Abla.
Elif Sinem'in saçları gibi mi öreyim ben de senin saçlarını?
Hayır. Bak. Hayır.
Ay onun saçları çok güzelmiş ama kızım ben yapamam ki. Onun annesi çok güzel yapmış.
Ya.
Ben senin saçlarını nasıl yapacağım?
Ya.
Yapabilir miyim sence?
Aya bak.
Evet, malzemelerimiz var arkadaşlar. Acaba ben de Elif Sinem'in saçı gibi yapabilir miyim Ela'nın saçını?
Aa, ben ben büyüdüm.
Sen kendin mi yapacaksın?
Aya.
Emin misin kızım?
İn.
Gel bir bakalım bir. Onun saçı nasılmış?
İ.
Ay çok güzel onun saçı. Annesi çok güzel yapmış.
Aya.
Değil mi?
He.
Kızım senin o kadar tokan var mı? Evet, senin de rengarenk tokaların var. Ela'ya bir de saçları acımasın diye saç spreyiyle aldık. Değil mi Ela?
Aa.
Tarağımız da var. O zaman bir deneyelim mi kızım?
Ay, ben.
Hadi deneyelim anneciğim.
Ben. Ben.
Birazcık zor ama deneyelim, tamam mı?
Ben.
Hadi bakalım. Sen kendin mi yapacaksın önce? Dur anneciğim. Bir önce spreyi sıkalım saçına. Hı. Tara bakalım saçını. Dur, onunla acıyabilir. Bak şununla tarayalım. Şununla hiç acımaz.
Ben.
Arkadaşlar Ela saçını tararken birazcık ağlıyor.
Aya.
Ama şimdi yapamıyorsun anneciğim, ben yardım edeyim sana.
Ya.
Hadi bakalım birazcık yapalım, öyle gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar biz ilk aşamasını yaptık saçın. Devamı da gelecek. Şimdi diğer taraflarına böyle alta doğru gideceğiz rengarenk. Aynı Elif Sinem'in saçı gibi olacak. Sizce güzel olacak mı? Hadi devamını getiriyoruz. Arkadaşlar biz bitirdik Ela'nın saçını. Bakın Elif Sinem'in saçına benziyor. Şimdi ablasının saçıyla aynı olmuş mu Elif Sinem'in saçıyla?
Benzemiş.
Bakın. Bence benziyor. Tabii Ela'nın saçı biraz daha az ve küçük olduğu için bu kadar oldu. Ela yaklaşsana kızım. Ben güzelce bir çekeyim saçını. Arkadaşlar sizce olmuş mu, benzemiş mi? Bence benzedi ya. Bakın. Ama Elif Sinem'in saçları çok uzun ve daha fazla. Elif Sinem çünkü büyük abla.
Ben de büyük.
Evet, benim kızım da büyüyünce aynı öyle olacak saçları. Ve öyle yapabileceğiz. Bak yan yana durun kızım. Bence benzedi.
Bakayım. Bence benzedi kızım. Oldu. Tamam mı?
Ama.
Sen beğendin mi peki saçını Ela? Hoşuna gitti mi? Elif Sinem'in saçı gibi oldu mu?
Oldu.
Oldu. Bence de oldu.
Ama sen gözüne
Gözüne sıkabilirsin. Birazcık tehlikeli küçüklerin kullanması. Hı.
Bu da.
Tamam. Gel bakalım, dur. Bir de tarayalım üstünden. Acımayacak, acımayacak, tarayacağım. Ela tarağın da çok güzel senin.
Ama.
Pembe, evet.
Bebek.
Dur.
Bu da bebe.
O da Egemen'in mi? Sen mi verdin Egemen'e onu?
Bu da bu benim büyük. Bu da bu.
Evet. Bu büyük olduğu için senin, o küçük olduğu için Egemen'in. Evet anneciğim. Tamam, saçların da çok güzel oldu anneciğim. Aynı Elif Sinem'in saçını yaptık biz arkadaşlar. Yorumlara yazın, beğendiniz mi?
Gule gule.
Elif Sinem'in saçına benzemiş mi? Her şeyi yazın, tamam mı?
Gule gule.
Hoşça kalın.
Gule gule.
Arkadaşlar Ela polis oldu, suçluları yakalayacak. Çok tatlı bir polis oldu bu kız ya. Ela nasıl yakalayacaksın suçluları sen?
Babam.
Babanla beraber mi yakalayacaksın?
Aya.
Evet. Aa, burada acaba cezaları buraya mı atacaksınız Ela? Burada hapishane var. Sen girebiliyor musun oraya? Bir gir bakalım. Evet.
Bak.
Aa, oradan da geçebiliyorsun. Sen çok küçüksün ya.
Aya.
Evet.
Bu da.
Hadi bir daha gir bakayım.
Anne, babam.
Aferin sana. Tamam. Ela ne yapıyorsun kızım? Anneciğim ne yaptın sen? Kızım ağacımı süsledin mi? Niye beklemedin beni? Ela.
Etek.
E birkaç tane kalmış sadece. Bunu beraber süsleyecektik. Sen süslemişsin tek başına. Çok da güzel süslemişsin.
Bu etek.
Aa bak. Ama bunu ters takıyorsun.
Hı hı.
Ne güzel süsler almışsınız Ela.
Dedem aldı.
Aa teyzen mi almış? Ela.
Bu da gol küçük.
Bakayım.
<laughs>
Aa onun rengi ne?
Pembe.
Evet, en sevdiğin renk. Biraz karışık yapmaya başladın ama yoruldun galiba.
Yok.
<laughs> Boş yerleri assana kızım. Ela ne kadar güzel süslemişsin ama.
Bu ne? Bu ne?
Bayıldım. Bu ne?
Bu ne?
Bu da penguen.
Anne.
Boş yerleri az kızım. Bak şurası boş. Bak bak burası boş.
Eh.
Ela kardeşin de yardım etmeye geldi.
Ama bu benim.
Evet. Bir de o simli. Ha, sen onu oyna. O da küçük ama. Al sen şunu oyna.
Anne tuttu.
Düştü olabilir kızım, al hadi. Al. Tak hadi boş yerleri. Bak şurası da boş, ben sana göstereyim. Ela kıyafetin de yılbaşı konseptine çok uygun olmuş. Çok beğendim.
Ya ben. Anne.
Efendim.
Hadi.
Tak hadi.
Anne bu da bu.
Bak bir tane de ben takayım. Şunu takayım ben de. Onu da.
Ya.
Bir de ben takayım ya.
Ya.
İyi al hadi sen tak.
Bu da küçük. Anne. Anne bu, bu da çok var.
Onu da oraya tak. Evet. Bak.
Anne.
Yavaş. Tamam. Ha onu da tak.
Ama bu bunun kelebek.
Pili mi bitmiş?
Ya. Ama ben.
Ela onları takma, kardeşin oynasın bence. Yoksa senin taktıklarını alacak annem.
Yok. Anne. Bu da boş var. Aa.
Ela çok güzel gözüküyor buradan. Çok güzel süslemişim. Bayıldım ben.
Bu da var.
Bir daha mı var? Nerede?
Bak.
Bakayım. Aa, onu da tak hadi.
Bu da pembe.
Evet.
Bu da boş var. Anne.
Efendim. Var mı? Kaldı mı kızım?
Aa, kaldı kaldı.
Kardeşinin elindeki.
Ay.
Ay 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 ay. Egemen sakın bozma ablanın ağacını sakın. Ha, sonuncuyu da takıyorsun.
Sonra
Evet ve ağacımız bitiyor. Ela'cığım bitti mi ağacın?
bir de. Ama bebek ağrıyor.
Evet hadi.
Ama ben onu çağırayım.
Bebek ağlıyor. E, tamam ona verme, ben verdim bir tane. Bir bakalım şu yakından inceleyelim bak süslerini.
Ya. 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 Anne. Bey.
Bebeğe mi vereceksin? E tamam hadi ver gel. Ben de oyuncak bunları göstereyim bir. Ağaç süslerini. Aa, bu evmiş.
Yo yo.
Bu penguenmiş.
Anne.
Bu geyikmiş.
Ya anne.
Efendim anneciğim.
Dur. Bu kek. Bu ne?
Geyik evet. O da kardan adam.
Aa tamam.
Evet. Onlar da top. Hadi yanında dur da seni bir çekeyim. Çok güzel gözüküyor. Ela, evi de çok güzel süslemişsin sen.
Hı?
Evi de çok güzel süslemişsin sen. Yılbaşına hazırsın. Bunlar ne? Mum.
Mum.
Evet, kardan adamlı mum.
Bu da küçük.
Evet, küçük mum. O da büyük çam ağacı.
Bu. Mu.
O da mum. Değil mi?
Elim battı.
<gasps> Ela, keşke dokunmasaydın.
Sen şu çocuğun ağzındaki
Ela bak burada beyaz, sarı ve kırmızı çam ağacı var. Ama bak dokunma, simleri dökülüyor. Bak hep döküldü anneciğim. Tamam mı? Bak burada da ışığı var. Akşam olunca yakıyor musunuz Ela? Ha?
Hı hı.
Kıyafetin de düşüyor.
Hı. İğne tattım iğne.
Aa, bu da çok güzelmiş.
Benim dedem iğne tattı.
Ela, arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Oh.
Onlar da çam ağaçlarını süslesinler mi artık?
Bu ne? Bu ne?
O da mum anneciğim.
Bu da mı?
Evet ama hepsine dokunma bence. Hadi koy yerine.
Ama bu geliyor.
Evet. Tamam. Evet.
Bu da bu da farklı.
Yakacağız, üfleyeceğiz. Evet. Hadi sen ağacını son kez daha tanıt. Kapatalım artık videomuzu. Hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Ben de oynayayım. Ben de oynayayım.
Evet arkadaşlar, Ela'nın çam ağacı artık bitti. Biz yılbaşına hazırız.
Ben de oynayayım.
Evet, Ela oynayacak. Hadi Ela, arkadaşlara hoşça kal der misin?
Ben. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.